Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle Pokemon albümümde kaç tane kartım var, yani Pokemon kartlarımı göstereceğim. Videomuz benim kanalımıza abone olmayı unutmayınız. O zaman göstermeye başlayalım. Şimdi Pokemon albümü böyle. Toyshop'tan aldım. Açalım içine. Siz okuyabiliyorsanız şöyle. Bunlar var. Hatta ben size şöyle göstereyim. Sonra bu defter komple dop dolu. Sonra öbür sayfada da bunlar var. Seri seri böyle. Böyle işte. Dur gene ben göstereyim, iyice görün. Gördünüz mü? Bunlar var. Sonra işte bunlar var. Şöyle. Sonra bunlar var. Bunlar var. Sonra bunlar var. Bunlar var. Sonra bunlar var. Bunlar var. Sonra bunlar var. Bunlar artık sahte kartlar. Normal oyun kartları. Holo parlayan. Şöyle. Sonra bir tane sayfa atlamışım. Sonra bunlar var. Sonra bunlar var. Sonra bunlar var.
Son artık neredeyse gün altına geçti, yani altın sahte kartlar. Şunu çok seviyorum. 183 bin gücü. Daha dur çıkartıp göstereyim size. Şöyle. Gücünü okuyabiliyorsanız böyle. Çok güzel 3 tane var bende hatta. Sonra bunlar var. Bak bir tane daha çıktı. Sonra bunlar var. Artık yakınlaştırıp bakarsınız. Yani ne diyeyim. Bunlar var. Bunlara çok uğraştım yani. Biriktirmek için lütfen videomuzu benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve son olarak da böyle. Videomuz benim kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çok emek veriyoruz. Lütfen diyoruz. Öyle. O zaman görüşürüz. Bay bay.